Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle adını bilmiyorum ama ne diyorum bu? Bir daha gel bakayım. Ha, tamam. Minecraft Obi olmadı bu ama. Çok kırdım. Zombi yok mu lan? Al işte. Önünde kilitmiş. Bakmamışım. Yola diye bir tane zombi var. Yok. Ha, 9 10. Abi yani ya. Abi yani ya. Yok ya böyle bir şey. 11 12. Adamsın. Niye buna vurma tuşuna bastığımı söyleyeyim. Çünkü bir kez hatırladığınız kadarıyla vurmuyordu. Vurmazsa da ben ne şey yapan yani ya nasıl anlatsam. Aslında biz şu tepelere çıkacağız. Çıkan insanları öldüreceğiz. Biz de oraya çıkmaya çalışacağız yani. En çok nerede var lan insan? Ana ana ana, insan kaynıyor bura. İnsan kaynıyor bura. Allah'ın delisine bak. Survi abi ya, iyi ki insan olurum ya. İyi ki insan olurum ya. İyi ki insan olurum abi ya. Hadi olanlar olsun artık. Yeter, bunu aldım. Lan ne yapıyorsunuz ya? Oh, olanlar oldu, tamam. Bak abicim sen arkamdan gelme bak. Ben nasıl çıkıyorum ama geliyorsunuz abi. Geliyorsunuz. İnat inat. Abi. Abi. Abi ya. Abi ya. O neydi? Neyse. Lan sen kimi öldürüyorsun?
Gide gile gele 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 bata bana bala bala kute gele gele bala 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 bala. Ne diyorum lan ben? O zaman bunlar hep böyle gelecekler yani. Hiç bu bir bölüm bitmeyecek. Bence ya. Lan lan lan. Ben bu bölümden çıkıyorum. İnsana insan artık ne yapacağız? Bir dahaki bölüme bunu çekebilirim aslında. Güzel oyun. Megici de çekebilirim, öyle bir oyun var. Çık şundan. Bir de şunu. Ben para istiyorum. Para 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 para. Şey istiyorum ben. Ne istiyorum ben? Ben ne istiyorum? Sniper. Bu ay yok bu. Yok lan, bunu istiyorum ben. Ben özgürlüğü istiyorum. Ama vermiyor. Bıçaklardan alsaydık bari. Oh. Neyse neyse. Şimdi size şey gıcık yapmak istemiyorum. Hadi. 18 oldu. Neyse. Bir dakika durdurayım ya ben bunu. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Ve bu geldi. Oh, ne yaptık lan? Ben bunu almak istiyorum ama olmuyor. Da, bu bende zaten var.
Neyse, insan alabiliyor muyuz? Öyle insanlar var. Zaten bu bizde. Bizde var. Neyse. Biz başlayalım. Bakalım inşallah açılır. Evet, açıldı. Mavi lan. Ona kırmızılar coşuyor, coşuyor, coşuyor kırmızılar. Kırmızılar coşuyor. Hop. Abi dondu benimki de ya. Benim bir şey. Of. Arkadaşlar burada bitireceğim ama ya. Baksanıza dondu bitti. Arkadaşlar burada bitiriyorum bu videoyu da. İyi ki beğenmişsinizdir. Beğenirseniz biliyorsunuz her zamanki gibi video geliyor. Ben beğenmezseniz de geçiriyorum ama yani neyse.